Eski Türkler avcı toplayıcı yaşam biçiminden beri hayvanlarla ilişkisi rekabet ve dayanışma şeklinde gelişmiştir. Onları yaşamlarının devamlılığı için avlamış, evcilleştirmiş ve kullanmıştır. Türklerin bozkır göçebe halkına evrilme süreciyle hayvanları evcilleştirip kullanma süreçleri beraber gelişmiştir. TÜRKLERDE mevcut olan gök tanrı inancı dahilinde hayvanlara da çok saygı duymuşlardır. Kendilerinden daha hızlı koşan, daha iyi yüzen, uçabilen ve daha kuvvetli canlıları kendilerinden üstün bulmuşlar ve bu sebepten ötürü saygı duymuşlardır. Hayvanlara kozmik roller biçmişler ve yaratılış mitlerinin çoğunda hayvan ön plana çıkmıştır. İktisadi olarak da yaşamlarının merkezinde olan bu hayvanlar onlar için saygıdeğer kutsal varlıklardır. Kutsal hayvanların bazıları Tanrı tarafından gökten indirildiğine inanılmaktaydı. Yine insan soylarının bazı hayvanlardan geldiği inanışı hakimdi. Hayvanların ata ve ana baba sayılması, Tanrı tarafından onlara özel ruhların bahşedildiği inanışı çok kuvvetli olduğu söylenmekte. Türkler hayvan isimlerini kendi adlarında ve ünvanlarında da kullanmışlardır. Hayvanların güçlü yapılarını, hız, kurnazlık ve çeşitli yanlarını kendileriyle ilişkilendirmişlerdir. Neredeyse hemen hemen bütün Türk destanlarında hayvanlar yer alır. Hayvanların sahip olduğu roller çok önemli tutulmuş ve dini olarak da temsil ettiği kutsal bir görevleri vardır. At, kurt, geyik, koyun ve kartal kutsal hayvanların en önemlilerindendir. Türklerin hayvanlarla ilgili tasavvurlarına kurt, kartal ve at örneklerinden bakarak başlayabiliriz. Türklerin kökenine dair en çok rivayetler kurtla ilişkilendirilir. Kurttan türeme Türk mitolojisinde sıklıkla rastlandığını görüyoruz. Türk mitolojisine ait bu tür rivayetler Bozkurt Destanı'nda şu şekilde geçmektedir. Komşu bir Hakan, öldürmeye cesaret edemediği genç bir çocuk dışında onların atlarını tamamen ortadan kaldırdı. Onun da ayaklarını ve kollarını kestikten sonra büyük bir bataklığın içine attılar. Orada kendisine sürekli et getiren bir dişi kurt yaşıyordu. Çocuk bu eti yedi ve böylece ölümden kurtuldu. Daha sonra dişi kurtla ilişkisi oldu ve dişi kurt gebe kaldı. Komşu ülkenin hakanı askerlerine genç adamı öldürmelerini emretti. Dişi kurdu çocuğun yanında gören askerler onu da öldürmek istediler. Dişi kurt bir ruh tarafından destekleniyormuşçasına genç adamla birlikte denizin doğusuna gitti ve Turfan'ın kuzeybatısındaki bir dağda durdu.
Hemen önünde bir mağara bulunuyordu. Dişi kurt içeri girdi ve orada geniş bir düzlük buldu. Daha sonra dünyaya on çocuk getirdi. Her birinden bir boy türedi. Bunlardan birinin adı da Aşina boyuydu. Aşina, kardeşlerinin içinde en akıllı, en gözü pek, en yiğit olanıydı. Bu yüzden Türk Hakanı o oldu. Kurt, kutsal hayvanların en önemlilerindendir. Güçlü bir külte sahiptir. Ana, baba, kurtarıcı ve rehber olma özelliği vardır. Birçok destanda yer bulmuştur ki bozkurt, gökbörü, akkurt, kızılkurt diye anılırlar. Destanlarda ve boyların kültürü içinde börü, börcü ve asena gibi adlandırmalarla da anılır. Dede Korkut hikayelerinde, Oğuz Kağan destanında, Çin kaynaklarında ve neredeyse tüm Türk destanlarında Türklerin kurt ile olan özel ilgisinden ve saygısından örnekler görüyoruz. Ona atfedilen kurtarıcı, rehber, Tanrı'nın elçisi sıfatlarını birçok kaynakta ve destanda görmekteyiz. Kurdu öldürmek hoş karşılanmaz. Kurdun öldürdüğü hayvan pis sayılmaz ki eti yenir. Çünkü kurt bir hayvanı önce boğazlar ve ondan sonra yer. Kurt milli sembol haline varan bir saygı görmüştür. Armalarda ve bayraklarda kullanılmıştır. Bozkır'ın en güçlü yırtıcı vahşi hayvanı zarar verdiği insanlarca kutsal kabul edilmiştir. Düşmanlıktan çok hayranlık görmüştür. Türklerin milli simgelerinden olan bir diğer hayvan ise kartaldır. Yakutların en yüksek ruhları taşıdığına inanılan bu hayvan, gök tanrının emsali olarak dünya ağacının tepesinde tasavvur ediliyordu. Özellikle Göktürk ve Uygur devirlerinde kartal ve diğer yırtıcı kuşlar, hükümdar ya da beylerin timsali, koruyucu ruhun ve adaletin simgesiydi. Güneşi ve aynı zamanda güç ve kudreti ifade ediyordu. Kartalın hükümdarlık, güç, kuvvetle ilgili simgesel anlamları İslamiyet'ten sonra da devam etmiş, hatta zaman zaman arma olarak da kullanılmıştır. Bu durumu Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu devletlerinde çift başlı kartal şeklinde görmekteyiz. Söz konusu yırtıcı kuş ya da kuşlar bu anlamları ifade eder biçimde gerek küçük sanatlarda gerekse mimari eserler üzerinde kabartma olarak yaygın bir biçimde kullanılmıştır. Türklerin bir diğer kutsal gördüğü hayvan olan ata gelince, çoğu kere gök tanrının simgelerinden biri olarak önem kazanmakta ve kurban olarak da sunulmaktadır. Eski Türklerde at yardımıyla yer altına ya da öteki dünyaya geçilebildiğine inanıldığı için at ölümün de simgesi olmuştur.
Türklerle ilgili birçok efsane, destan ve hikayede at, sahibinin yakın arkadaşı, zafer ortağı, en değerli varlığı sayılmıştır. Savaştaki faydaları dolayısıyla kuvvet ve kudret timsali de olmuştur. At sürüleri ise zenginliğin ifadesi olarak görülürmüş. At, Türk kozmolojisinin çeşitli unsurlarına göre de anlam kazanmaktadır. Örneğin su unsurunun hayvan biçimli timsali attır. Öte yandan su kökenli atlar denilen ve sudan çıkan kanatlı atları anlatan efsaneler de bu unsurlarla ilgilidir. Diğer bir tür efsanevi at ise gök kökenli attır. Bu atlar da kanatlı olarak düşünülmekteydi. Eski Türklerin kutsal gördüğü hayvanlarını işlediğimiz bu videomuzu umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmanız ve yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeniz benim için çok değerli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.